Yaratılış serisinde seyretmekteyiz değerli izleyicim. Programa hoş geldiniz. Programlarımızı sürekli izliyorsanız bileceksiniz. Yaratılış ya da eski çeviride Tekvin adıyla yazılanlar kutsal kitabın ilk kesimini oluşturur. Bu kesimde insanın nasıl yaratıldığı, günahın dünyaya nasıl girdiği ve Adem ile Havva'nın, evet, Aden bahçesinden nasıl kovulduğu, nasıl atıldığı, aynı zamanda Nuh peygamberin zamanına kadar insanların ne kadar kötülük yaptığı yazılıdır. Hatta insanların kötülüğünden dolayı Nuh ve ailesi hariç bir tufan sayesinde Tanrı'nın dünyayı nasıl yok ettiği yazılmaktadır. Nuh ve ailesi Tanrı'nın verdiği talimatlarla Nuh'un inşa ettiği bir gemi sayesinde kurtuldular. Şimdi sular yeryüzünden çekilince Nuh'un gemisi Ağrı Dağı'na oturdu. Yavaş yavaş hayat normale döndü ve insanlık soyu Ağrı Dağı'ndan aşağılara doğru göç etti. Sonunda bugünkü Irak'ta Babil denilen yerde bir kule kurmaya karar verdiler. Kardeşim, bu kuleyi inşa etmekle Tanrı'yı değil kendilerini yüceltmek istiyorlardı. Bunu söylemiştim. Bu kuleye Babil Kulesi diye değinir kutsal kitap. Aslında bu kule Orta Doğu'da bulunan harabelerin bazılarında görülebilen öyle basamaklı piramit şeklinde bir yapıydı. Fırat ve Dicle nehirleri arasındaki o alanda başka harabeler de var. Bunlar da tuğladan yapılmışlardı. Tuğladan söz etmiştim bir önceki programda. Harabe şekline bakarak ilk yapının nasıl bir şekilde inşa edildiğini göz önünde canlandırmaya kalkarsak diyebiliriz ki çevresindeki basamaklar aracılığıyla onun tepesine yükselen, çıkabilen yüksek bir binaydı. Ancak yarıda kalmıştı. Bu gibi kulelerin tepesinde genelde bir sunak kurulurdu. Dinleyiniz, sunak. Sunak diri Allah'a sunulan, sunmak için kullanılmıyordu aslında bu sunak.
Üzerinde bazen insan kurbanları da sunulan putperest bir inancı besleyen çirkin bir yerdi. Daha sonra göreceğiz ki Rabbin seçeceği kendi halkı bu gibi yüksek yerlerde başka tanrıcıklara, ilahlara yani putlara kurban sunacak ve Rabbi kızdıracaklardır. Burada insan tasarılarının çürüklüğünden doğan bir yapı ortaya çıkmaktadır kardeşim. Habil ile Kain olayında olduğu gibi burada gerçek iman ile kendi dinselliğimiz karşı karşıya gelmektedir. Daha sonra bu yöre Zikurat adıyla bilinen Babil Kulesi'ne benzeyen kuleciklerle dolacak ve biliyorsunuz insanlar bu kulelerin doruğunda evet insan kurbanları hatta masum bebekleri bile diri diri yakarak yakılmış kurban olarak sunacaklardır. Sevgili izleyicim, burada ince bir teferruatı size dikkatinize sunmak isterim. Daha sonra bu yörede görkemli Babil İmparatorluğu ortaya çıkacaktır. <laughs> Uzmanlara göre Babil halkının dilinde, dinleyiniz, Babil sözcüğü tanrıların kapısı anlamını taşır. İbrani dilinde ise Babil sözcüğü kargaşalık demekmiş. İnşa edilirken Babil Kulesi insanın Allah'a baş kaldırışı olarak nitelendirildi. Belki hatırlayacaksınız, bu kulenin kuruluşuna ön ayak olan Nemrut adında ünlü bir avcıydı. Bunu okumuşsunuzdur herhalde. Amacı kendisi için bir imparatorluk kurmak ve kendi adını ünlü kılmaktı. Şeytani bir amaçtı bu. Yeşaya peygamber şeytanın gökten atılışının nedenini şu sözlerle dile getirdi. Dedi ki kendi yüreğinde dedin, şeytan hakkında söylüyor bunu, göklere çıkacağım, tahtımı Allah'ın yıldızları üzerine yükselteceğim ve kuzeyin sonlarında cemaat dağında oturacağım. Şimdi önce demiş olduğum gibi insanlar burada masum bir kule inşaat etmeye girişmemişlerdi. Amaçları neydi? Kendilerini Rab'den üstün kılmaktı. Yeni bir dünya düzeni, bütün dünyayı yönetimi altına alacak bir imparatorluk düşleniyordu. Kulaklarımız çınlasın değil mi? Şimdi 21. yüzyılda neler oluyor? Bakınız, yeni bir dünya düzeninden söz edilmiyor mu? İnsan yine tek bir dünya yönetimine doğru yönelmiş değil mi? Amacı nedir? Kendisini yüceltmek, yükseltmek. Vahiy kitabının açıkladığına göre ileride geleceği söylenen Mesih karşıtı ya da Deccal Mesih işte buna benzer bir dünya imparatorluğu kuracaktır. Tanrı'ya karşı bu. Rabbin insan için tasarısı ise Rabbin egemenliğinin yeryüzünde kurulmasıdır. Her insanın yüreğinde Rab egemen olsun. Yeryüzünde onun isteği olsun. Rabbin isteği. Babil olayında ise Rabbin isteği değil, hayır şeytanın isteği uygulanmak üzereydi.
Bu şeytani amacı gerçekleştirmek için ne yaptılar? Bir abide kurdular. Bir abide kuruluyordu. İnsanları Allah'a karşı cephe almaya teşvik edecek, onları kötü işler konusunda ateşleyecek, dünya imparatorluğunun dingili olabilecek bir abide. Değerli izleyicim, İnsan günümüzde bu konuda fazla değişmedi değil mi? Eski Rus İmparatorluğu'nun yerini alan komünist rejim zamanla Lenin'i bir tanrı yerine koyup onun abidelerini Rusya'nın çeşitli yerlerine diktirmişti. Şimdi Rusya parçalanmaya başlarken, geçmişte oldu bu tabii, yere indirilen ilk abide neydi? Lenin'in büstü oldu. Lenin abidesi Rusya'daki komünizmin imajı olmuştu. Yıkılan imajla birlikte Lenin de kayıplara gitmişti. Ama bakıyoruz bugün hortlamaya başladı şimdi değil mi? Sevgili kardeşim, kendi şahsi hayatımızda da anıtlar, abideler dikiyor muyuz? Sormalıyım bunu. Biliyor musun? Ruhsal alanda insan düşüncesinde putlaştırılan herhangi bir talep ettiği inanç düzeyinden yukarı çıkamaz. Ülkenin birliğini, bütünlüğünü sağlayan nedir? Bu bir abide ise düşüncelerimizde o ülke insanının inancı tapındığı abideden daha yüksek olamaz. Rab Allah'ın isteği insanların yüreğinde Rabbin ateşi yansın. İnsanları Rab sevgisi yönlendirsin. Yani kısacası Rab insanlar üzerinde egemen olsun. Kurtarıcı Mesih yaklaşık 2000 yıl önce dünyamıza bir bebek olarak geldi kardeşim. Bu aynı kişi ileride yine gelecek ve egemenliğini yeryüzünde kuracaktır. İsa. Kardeşim, insan gerçekten kim olduğunu, nereden geldiğini ve ne amaçla yeryüzünde yaşamakta olduğunu bilseydi her şey farklı olacaktı. İsyankar durumunda kalmak istemezdi o zaman. Kutsal Kitap diyor ki, insan yaşamının baş amacı Tanrı'yı yüceltmek ve onunla kişisel bir bağlantı kurup sonsuza dek onun huzurunda yaşamaktan zevk almaktır. Düşünün bir kez. Babil Kulesi'nin kuruluşunda böyle bir amaçtan eser bile yoktur. Ne vardır orada? İnsan kendisine verilen her gücü, her yeteneği tek bir amaçla, Tanrı ile kendisi arasında bir bağlantı kurmak amacıyla kullanmalıdır. Ne yazık ki bunu yapmıyor. Bugün çevremize bakalım. Aslında yapabilir ama yapmıyor. İnsana Tanrı'nın verdiği ruh aracılığıyla bu bağlantı sağlanabilir aslında. İçimizde ruh vardır. Zaten insan ancak kendisine verilen ruh ile Tanrı'yı tanıyabilir. Başka yolda Tanrı'yı tanımak imkansızdır. Ancak ruhuyla gereken bağlantıyı kurup Tanrı'yı yüceltebilir. Bu nedenle insan yaratılışın en üstün olarak Yaratılmıştır. Çünkü Allah kendi ruhundan ona pay vermiştir. Ama insan ne yaptı? Kutsal sözde yazıldığı gibi Tanrı'yı bildikleri halde, insan hakkında yazıyor bunu, onu Tanrı olarak yüceltmediler, ona şükretmediler ama düşüncelerinde budalalığa düştüler. Budala oldular. Anlayışsız yüreklerini de karanlık bürüdü. Akıllı olduklarını iddia ederken akılsız olup çıktılar. Ölümsüz Tanrı'nın yüceliğini bunun yerine ölümlü insana, kuşlara, dört ayaklılara ve sürüngenlere benzeyen putları yeğlediler. Şimdi Nemrut gibi niceleri Allah'ın önünde kendilerini yüceltmeye kalkıştılar, değil mi? Nice önderler Allah seviyesine yükseltildiler. Ya, yükselmediler ama yükselttiklerini sanıyorlardı. Ne yazık ki insan yüreğinde Tanrı'yı aramıyor. Onu yüceltmek istemiyor. Yüreğinin tahtına Rabbi koyacağı yerde ne yapıyor? Kendi bencil isteklerini yerleştiriyor.